Kadim tarihin mirası, Erenler diyarı, Bitlis. Milletimizin teveccühüyle göreve geldiğimiz ilk günden itibaren şehirlerimizi büyütmek ve geliştirmek için önemli işlerin altına imzamızı attık. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda ortaya koyduğumuz projelerle şehirlerimizi Türkiye Yüzyılı'na hazırladık. Bu kapsamda Bitlis'te yol, tünel, viyadük ve kavşak projeleriyle ulaşımda konforlu ve güvenli seyahati tesis ettik. Göl temizliği, mesire alanı projesi ve çevre temizliği gibi faaliyetlerle Bitlis'imizin çehresini değiştirdik. İl ve ilçe devlet hastaneleri ve halk sağlığı merkezleriyle şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Bitlis Kalesi ve İhlasiye Medresesi'nde yaptığımız çalışmalarla şehrimizin tarihi dokusuna ve kültürel hatlarına sahip çıktık. Bitlis Eren Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz okullarla Bitlis'imizin eğitim öğretim kapasitesini arttırdık. TOKİ konutlarını yaptık ve şehrimize gelen öğrencilere faaliyete aldığımız yurtlarda konforlu ve güvenli konaklama imkanı sunduk. Kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha pratik ve nitelikli bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasını sağladık. Yüzme havuzu, stadyum, spor salonu gibi projeleri hayata geçirerek Bitlis'imizin sportif faaliyet alanlarını genişlettik. Bilim ve Sanat Merkezi ile Gençlik Merkezi projelerini tamamlayarak şehrimizin kültürel ve sosyal faaliyet potansiyelini büyüttük. Bugüne dek olduğu gibi bundan sonra da Bitlis'imize yatırım yapmayı ve şehrimize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.